Go Buster!
Baba otobüs ve Buster tepelerin üzerinden geçiyorlar. Oh, bakın, bu bir yavru geyik. Neyden kaçıyor? Bu raydaki tren. Oh, hayır, sorun nedir? Tren duramıyor. Buster ve baba hemen otobüsü kurtarmaya gidiyorlar. Oh, hayır, hızlanıyor. Baba otobüs polis arabası Otis'i arıyor. Bu acil bir durum. Ah, raylarda bir dal var. Baba otobüs dalıp onu kenara atıyor. Yaşasın! Aferin baba otobüs. Raylar ileride yön değiştiriyor gibi görünüyor. Baba otobüs ve Buster rayların yönünü değiştirmek için kolları çekiyorlar. Ama hayır, Perry rayları aşıyor. Çabuk değiştirin. Ah, bu kıl payıydı. Şimdi raylar daire çiziyor. Başı dönüyor. Ah hayır, dikkat et. Hook. Baba tam zamanında geldi. Görünüşe göre Buster'ın bir planı var. Rayları tepeye doğru yönlendirmeleri gerek. Tepe onu yavaşlatıyor. Durdu. Yaşasın. Buster, Buster. Otis olay yerine geldi. Bu acil bir durum gibi görünmüyor. <laughs> Vay canına. Buster'ın evinde güneşli bir gün. Ve Buster ve Büyük Baba birlikte oynayarak harika vakit geçiriyorlar. Aa. Anne otobüs işe gitti. Buster ve Büyük Baba birlikte yemek yapabilecekler mi? Vay canına, gerçek yemek pişirmek. Buster çok heyecanlı. Hadi pişirelim. Dede ocağı açıyor. Ama sonra ne geliyor? Buster'ın bir fikri var. Çikolata sosu. Büyük baba bunun akşam yemeği için pek uygun olduğunu düşünmüyor. Tarife bir göz atalım. Bütün malzemeleri bir araya topladılar. Buster kaseye biraz un ekleyerek başlıyor. Vay canına, sakin ol Buster. Vay canına, un her yere gitti. Büyük baba ve Buster un içinde.
Buster karışıma son rötuşları ekliyor. Dikkat, karışım her yere gitmez. Aferin Buster. Ups, büyük baba, domates sosu yere sıçradı. Ve ocakta neler oluyor? Tencere köpürüyor. Oh, bakın, gözlüğü buğulandı ve şimdi nereye gittiğini göremiyor. Dikkat et dede. Eyvah, bu pek iyi gitmiyor. Büyük baba ve Buster ortalığı temizliyor. Ama anne otobüs işten eve geliyor. Aa, hala yemek yapmamışlar. Ne yapacaklar? Büyük baba dondurucudan biraz balık alıyor. Aha, bu Buster'a bir fikir verir. Çikolata sosu zamanı. Anne otobüs işlerini bitirmek üzereyken Buster ve büyük babanın akşam yemeği için ne yaptığını merak ediyor. Ne pişirdiklerini merak ediyorum. Balık köftesi, yeşil fasulye ve çikolata sosu. Aa, emin misin Buster? Tadına bakıyor. Lezzetli. Anne de deniyor. Ve şaşırtıcı derecede lezzetli. Aferin Buster.
Acaba Buster ve Digger ne yapıyorlar? Harika. Bunu kim çizdi? Anlaşılan canınız dondurma istiyor. Digger! <laughs> O ne kadar büyük bir dondurma külahı. Bakın, dondurma kamyonu Iggy geliyor. Buster ve Digger devasa bir dondurma yapmak için Iggy'nin yardım etmesini istiyorlar. Şimdi bir bakalım. Oo, vişne. Çok leziz bir tat bu. Hadi onu seçelim. Vay canına, şu dondurmaya bakın. Pekala, şimdi bize mavi dondurma lazım. Yaban mersini mi? Mükemmel. Gerçekten çok iyi görünüyor Buster. Tamam, sırada sarı var. Muz iyi seçim. <laughs> Biraz daha mı? Tamam, bunun son çeşni olması gerek. Yoksa dondurma çok büyük olur. Elmayı seçiyor. Gerçekten nefis bir dondurma olacak. Son bir kez daha çabala Iggy. Bu dondurma epey bir sallanıyor. İstikrarlı gitmen gerek Digger. Robin, Buster ve Digger'ın Scout'un doğum günü için yaptığı şeyi göstermek üzere onu çağırmaya geldi. Robin'i takip etsen iyi olur Scout. Doğum günün kutlu olsun Scout. Bu şimdiye dek gördüğüm en büyük dondurma. Hayır Digger, dikkatli ol Scout. Ramak kalmıştı. Hadi mumu söndür Scout.
Şimdi hep birlikte dondurmanın tadını çıkarabilirsiniz. Enfes. Bakın bu Buster. En sevdiğimiz sarı otobüs. Bir dakika, her zaman olduğu gibi parlak ve sarı görünmüyorsun. Ah Buster, sanırım yeni bir boyaya ihtiyacın var. Biraz dağınık görünüyorsun. Harika bir fikir Buster. Boya dükkanına gitmek yapılacak en akıllıca iş. Ne kadar mutlu görünen bir müşteri. Buster yeniden sarıya boyanmak ve yenilenmek için sabırsızlanıyor. Çok iyi ve yepyeni görünecek. Vay canına, bu da ne? Bu seni yerinden zıplattı değil mi? Olamaz. Buster boya tenekelerini karıştırdı. Fark ettiğini sanmıyorum. Acaba doğru renge boyanacak mı? İşte başlıyor Buster. Yepyeni ve güzel bir sarı olamaz. Bu sarı değil. Buster kırmızıya boyandı ve farkına vardığını hiç sanmam. Kendine bir baksana Buster. Kırmızı otobüs oldun. Hemen boya dükkanına geri dön. Olamaz. Bütün boya tenekelerini devirdin. Hangi renk olduğunu nasıl anlayacaksın? İşte başlıyor. Aa hayır. Bu da doğru renk olmadı. Buster şimdi de mavi oldu. Jessie buna çok şaşırdı. Evet, çünkü şimdi de mavi oldun Buster. Belki bu sefer sarı olarak çıkarsın. Yine sarı değil. Buster şimdi de yeşil oldu. Tony'nin şaşkınlığını gördünüz değil mi? Dördüncü uğurlu gelirmiş. Gözlerini kapat ve sarı olmasını dile Buster. Olamaz. Jessie ve Scout galiba seni yine tanıyamadılar Buster. Buster şimdi de pembeye boyandı. Bekle Buster. Bunun çözüm olacağını pek sanmam. <laughs> Buster şimdi de gökkuşağı renklerine boyandı. Robin'in bunu onayladığından emin değilim. Acaba hangi tenekeyi seçmeli? Bunlardan birinin sarı olması lazım. Gerçeği görme anı. Wow, işte oldu. Hepimizin bildiği otobüs Buster işte bu. Pırıl pırıl ve yepyeni sarı renkli dostumuz. Bu oldukça renkli bir maceraydı. Merhaba Buster. Tekerleğinde tuttuğun nedir? Dondurma. Gerçekten çok leziz görünüyor. Ne oldu Buster? Aa, senin dişin sallanıyor. Bu hiç iyi değil. Sanırım Buster çok fazla şeker yiyor. Aa yazık. Acı çektiği çok belli oluyor. Zavallı Buster. Aa, bu harika bir fikir Robin. Buster'ın ağrıyan dişine baktırmak için dişçiye gitmesi gerek. Aa, hadi ama Buster. Bu o kadar ürkütücü değil. Şu lollipop ne kadar nefis görünüyor. Ama ağrıyan dişin için iyi olacağını hiç sanmıyorum. Oo, canın çok yanmış gibi görünüyor. Bir elmaya ne dersin Buster? İçinde daha az şeker bulunan bir şey ister misin? Sanırım Buster şimdi herhangi bir şey yemekten korkuyor. Ah canım, dişi hala ağrıyor. Zavallı Buster. Ama bu şekilde devam edemez. Haklısın Robin. Git yardım çağır. Bakın kim geldi. Ambulans Amber. O ne yapılacağını bilir. Sakın korkma Buster. Amber yardım etmeye geldi. Sen sadece cesur ol yeter. Ağzını aç.
Hadi Buster, ağzını kocaman aç ki Amber da dişini görebilsin. Hadi bir bakalım. Çok ağrıdığı belli oluyor Buster. Anlaşılan ilk süt dişinin çekilmesi gerekiyor. Sonra yerine yetişkin dişin çıkacak. Amber bunu nasıl sağlayacağını biliyor. Diş macunu tabii ki. Diş macununu diş fırçasının üzerine sık ve yanlara doğru fırçala. İşte bu Buster. Dişlerin tertemiz oldu. Şimdi ağzını çalkala. Dişlerine iyi bakman çok önemli. Aferin sana Buster. Buz torbası acını biraz hafifletir. Şimdi daha iyi. Gördün mü? O kadar da ürkütücü değildi. Teşekkürler Amber. Vay canına. Bak Buster. Sallanan dişin düşmüş. Şimdi daha iyisin değil mi? Kısa süre sonra yerine yeni dişin çıkacak. Aferin sana Buster. Çok cesur davrandın. Bakın bu Jeep Jessie. Pastası var. Vay canına, çok leziz görünüyor. Bakın haydut otobüs geliyor. Haylazlık yapacak gibi görünüyor. Olamaz. Jesse'nin pastasını yiyor. Bu hiç adil değil. Zavallı Jesse. Bakın otobüs Buster. Tam arkasında haydut var. Çok hızlı gidiyor. Buster Scout'la oyun oynamaya gitti. Scout'a hediye olarak bir futbol topu veriyor. Scout'un oynayışına bakın. Şuna bakın. Digli rengarenk bir kule yapıyor. Ama işte yine haydut geliyor. Acaba o korkunç zorba ne işler peşinde? Olamaz. Digli'nin kulesini yerle bir etti. Haydut tam bir baş belası. Oh, Scout'un topunu gördü. Haydut topu çalarak kendisi oynamaya başlıyor. Ne zorba ama. Buster bir şeyler yapmak istiyor. Zavallı Scout çok üzüldü. Buster arkadaşına yardım etmek istiyor. Haydut'un karşısına dikilecek ve topu geri vermesini isteyecek. Haydut'un Buster'a kulak asacağını sanmam. Hatta ona da zorbalık yapacak. Bu adil değil. Ama bir dakika. Jesse de Buster'a arka çıkıyor. Scout da yardıma geliyor. Hepsi haydut'un yaptığı zorbalıklardan artık bıktı. Bu arada polis arabası Otis büyük bir zevkle dondurma yiyor. Oo, haydut geri giderken Otis'e çarptı. Otis kızgın görünüyor. Herkese kötülük yapan haydut bunu çoktan hak etti. Şimdi Buster, Scout ve Jesse huzur içinde futbol oynayabilirler. Bakın bu otobüs Buster. Sahilde bir gün geçiriyor. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Olamaz. Buster tekerleklerin kuma saplandı. Bu planın bir parçası değildi. Digger'a bakın. O palet zincirleri sayesinde kuma saplanmıyor. Peki bu kim? Martı Sandy. Acaba Sandy ona yardımcı olabilecek mi?
Sanırım onun peşinden gitmeni istiyor Buster. İşte böyle Buster. Tekerleklerini sırayla hareket ettirirsen kuma tekrar saplanmazsın. Digger bir çukur kazıyor. Aa, dikkat et Buster, bu da ne? Bir kova ve kürek. Sanırım Sandy kumdan kale yapmak için ona yardım etmeni istiyor. Biraz daha kum. Kovayı ters çevir. İşte kumdan kale. Çok iyi Buster. Ne hoş değil mi? Aferin. Oo, vay canına. Digger'ın kumdan kalesi muhteşem olmuş. Seninkinden çok daha büyük. Dur Buster, o çukura dikkat et. En azından seni yine oradan çıkarmak için Digger yanında. Bence Digger bu şahane kumdan kalesiyle gurur duyuyor. Hayır Sandy, oraya konma. Kumdan kaleyi mahvedersin. Sandy'nin yaptığın şeyi farkında olduğunu sanmam. Olamaz. Geriye kocaman bir kum yığını kaldı. Bu ses de ne? Bir dalga. Dikkat edin arkadaşlar. Zavallı Digger. Ama bir dakika. Kumdan kalelerin hepsi yıkılmamış ki. Buster'ın küçük kalesi hala sapasağlam. Sandy sayesinde şimdi en büyük ve en iyi kale o. Hoşça kalın. Umarım sahilde harika bir gün geçirdiniz.